Geçtiğimiz aylarda Kovancılar ilçesine kaymakam olarak atanan Hasan Gündoğdu göreve başlamasının hemen ardından kolları sıvadı ve ilçe için çalışmalarına başladı. Kaymakam Gündoğdu ilçede eğitim alanında önemli bir projeye imza atarak kitap okuma şenliği başlattı. Kovancılar ilçesinde düzenlenen ve açılışına ünlü yazar Senai Demirci'nin katıldığı Kumbaralar Açılıyor, Çocuklar Kitaplarla Buluşuyor adlı fuar devam ediyor.
Evet, Kovancılar ilçesinde çok güzel bir kitap fuarı açıldı. Kumbaralar açılıyor, çocuklar kitaplarla buluşuyor isimli kitap fuarına ilgi oldukça yoğun. Peki buradaki fuar nasıl işliyor? Çocuklar daha önceden aldıkları kumbaralara paralarını biriktiriyorlar ve ellerindeki bu fişlerle birlikte buraya geliyorlar. Kumbaralarını buradaki görevlilere teslim ediyorlar. Kumbaralar açılıyor, içerisinde paralar sayılıyor. 10 lira, 10 lira kaymakamlık tarafından zaten çocuklara verilmiş oluyor. 10 lirayla birlikte çocuklar da aldıkları paralarla buradaki bu fişleri dolduruyorlar. Ellerindeki bu fişlerle buradaki kitaplara gidiyorlar ve ne kadar paraları varsa kaymakamlığın da vermiş olduğu 10 lirayla birlikte buraya geliyorlar ve burada istedikleri kitapları alıyorlar.
Açıldığı günden bu yana büyük ilgi gören fuarda Kovancılar ilçesindeki öğrenciler heyecan içerisinde kitaplarını seçiyor.
Sence?
Evet, çok güzel.
Çok güzel bir şey.
Herkese tavsiye ediyorum.
Peki,
Ben bunları çok beğendiğim için aldım.
kitap okumayı seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Peki.
Çok eğlenceli kitaplar var.
Evet.
Ve hikaye, roman ve öykü çeşitleri var.
Evet.
Yani sevdim yani burayı. İyi ki de gelmişim.
Evet.
Kitap alıyoruz.
Evet.
Kitap okumak için kitaplar alıyoruz. Çok eğlenceliler.
Sevdin mi burayı?
Evet, çok güzel bir yer.
Kaç tane kitap aldın sen?
4 tane aldım ama param yetmediği için alamadım. Yoksa çok alacaktım.
Çok sevdim, çok güzelmiş.
Beğendin mi burayı? Sevdin mi peki?
Evet, çok beğendim.
Güzel bir yer değil mi?
Kitap seçiyorum.
Kitap seçiyorsun. Neler aldın? Bize anlatır mısın biraz?
3 tane hikaye kitabı aldım. Bir de Kül Kedisi'yle.
Kül Kedisiyle bu neymiş? Pinokyo.
Çok güzeller hepsi.
Çok güzeller değil mi?
Evet.
Sevdin mi peki burayı?
Çok sevdim.
Kitap okumayı seviyor musun?
Evet.
Bayağı kitap aldım. Bura çok güzel. Kitapları aldıktan sonra hemen okumak istiyorum.
Evet.
Çok güzel yani.
Kitap okumayı seviyor musun?
Hem de nasıl? <laughs>
Burada kitap seçiyorum. Para kumbarama para topladım. Buraya Tokyo'ya kitap almaya geldim.
Evet. Kaç tane kitap aldın?
3 tane kitap aldım.
Evet. Sevdin mi peki burayı?
Evet, çok sevdim. İyi ki de gelmişim.
Kitap alıyorum.
Sevdin mi burayı?
Evet, çok sevdim.
Peki kitap okumayı seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Evet.
3 tane kitap aldım.
Seviyorsun değil mi kitabı?
Evet, çok seviyorum.
Burayı da sevdin.
Evet.
Fuarı düzenleyen kaymakamlığa ve emeği geçen kurumlara teşekkür eden öğrenciler, kitap okumayı çok sevdiklerini söylediler.
4B sınıfına gidiyorum. Şehit Tabip Teğmen Yüksek Demir Okulu'na gidiyorum.
Kitap okumayı seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Kaç tane aldın kitap?
2 tane.
Anladım. Sen seviyor musun kitap okumayı?
Evet. Çok seviyorum.
Güzel değil mi kitap okumak?
Evet.
Burada kitap seçiyorum ve kitap okumayı çok seviyorum. Bunları seçtim, evde gidip okuyacağım.
Evde mi okuyacaksın onları?
Evet.
Bu fuarı
Evet, çok teşekkür ediyorum. Hepsi çok güzel hazırlamış.
falan.
Kaymakamlara ediyorum. Buradaki çalışan adamlara teşekkür ediyorum.
Sen?
Evet, çok teşekkür ederim. Kaymakama ve buradaki çalışanlara çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Buraya geldiğimde burayı çok sevdim. Kitap aldım 2 tane ve burayı düzenleyen kişilere çok teşekkür ederim. Hikaye almaya geldim. Burayı çok sevdim.
Kitap alıyorum.
Sevdin mi burayı? Senin adın ne?
Emir.
Emir, kaç yaşındasın?
8.
8 yaşındasın. Peki ne yapıyorlar burada? Sen ne yapıyorsun burada?
Burada kitap alıyorlar, götürüyor, evde okuyorlar. Burada kitap seçip gidip sınıfta öğretmenimiz dediğimizde okuyoruz.
Kitap alıyorsun. Sevdin mi peki burayı?
Evet.
Okuyacak mısın o kitapları?
Evet.
Sevdin mi kitaplarını?
Evet.
Ne yapacaksın bunları?
Okuyacağım.
Peki burayı sevdin mi?
Sevdim.
Peki.
Kitap alıyorum.
Sevdin mi burayı?
Evet.
Evet.
Evet, çok sevdim.
Kitap da almışsın. Neler aldın?
Küçük Sultan. Küçük Sultan.
Küçük Sultan. Altında ne var?
Hoş geldin Mika. Burada mesela kitaplar var.
Evet.
Yani ne kitapların çok hoş buradaki kitaplar.
Sen de aldın mı kitap?
Hı hı.
Okuyacak mısın bunları?
Evet, bunları.
Seviyor musun kitap okumayı?
Hı hı.
Kovancılar İlçe Kaymakamı Hasan Gündoğdu da fuara katılan öğrencilerle yakından ilgilendi ve öğrencilerle sohbet etti. Kovancılar Belediye Başkanı Hacı Akpınar, belediye olarak projeye destek olduklarını söyledi ve çocukların okuma alışkanlığı kazanması gerektiğini aktardı.
Şimdi gençlerimiz, ben öğretmen kökenliyim. Öğrenciyi bulduğum zaman içim sızlar. Ve onlara böyle baba şefkatiyle, öğretmenin yanı sıra baba şefkatiyle yaklaşıyorum. Kaymakamımız yeni geldi. Sağ olsun bu konuda çok duyarlı. Kendisiyle yaptığımız istişareler sonucunda kitap fuarının açılmasına karar verdik. Biz de belediye olarak maddi destek sağladık.
Bu fuarı gerçekleştirdik. Şu anda ilçelerimizin bütün köylerinden öğrencilerimizi okullarımızdan belediye olarak biz çoğunu taşıyıp öğrencilerimizin hem kitap fuarından faydalanmalarını bir de maddi yönden de onlara kitap alınması için de biz kaymakamlığımızla birlikte yol yürüdük. İnşallah bu hayırlı olur memleketimize.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Veysel Durgun ise fuara katılımın çok iyi olduğunu söyledi ve amaçlarının çocuklara okuma alışkanlığını kazandırmak olduğunu ifade etti.
İlki başarmak, belki bir dokunuşu başlatmak, hiç olmazsa öğrencilerimize, çocuklarımıza bir okuma alışkanlığının başlangıç noktasını verebilmek için başlatmıştık bu konuyu. Fakat hedeflediğimizin üstüne çıkmaya başladık gibime de geliyor. Çünkü takriben 100 binin üzerinde bir kitap satışını ilçeye giriş olduğunu hesap ediyoruz. Bunun %10'u %20'si dahi okumaya dönse ki döneceğini hesap ediyoruz. Bu bizim için ciddi bir rakamdır. Öğrencilerimizin şu andaki yoğunluğu, velilerin olaya bakışını baktığımızda demek ki bir hasret de varmış aslında, bir ihtiyaç da varmış. Okullarımız, öğretmenlerimiz bu noktada biraz daha bilinçli başladılar. Periyotlar halinde getiriyoruz. 5 güne yakın bir sürede yaydık. 9 ile 4 arasında ortalama saat başı 150-170 arasında öğrencimiz geliyor. Bunu sadece bu planlı öğrenciye vurduğumuzda 5000'in üzerinde bir öğrenci yapıyor.
Elazığ Dernekler